Konya'nın Beyşehir ilçesinde dört katlı bir apartmanın ikinci katında ikamet eden yaşlı çiftin bakıcısı adrese geldiğinde kapının defalarca zili çalmasına rağmen açılmaması ve telefonla da çifte ulaşılamaması üzerine sağlık ekipleriyle mahalle muhtarından yardım istedi. Haber alınamayan yaşlı çiftin sağlık durumundan endişe edilmesi üzerine yapılan ihbarla adrese sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese gelen bir ambulans bina önünde beklemeye başlarken itfaiye ekipleri binadaki daireye girebilmek için seferber oldu. Balkona itfaiye merdiveni uzatılırken itfaiye görevlisiyle polis ekipleri merdiven yardımıyla balkona ulaştı. Görevlilerin balkona girdiği sırada evde yaşayan doksan yedi yaşındaki Mehmet Taşkesen de gürültüleri duyarak balkon kapısını açtı. Ekipleri balkonda karşısında görünce şaşkınlık yaşayan Taşkesen, görevlilerle birlikte daire içerisine girdi. Uzun süre açılmayan kapı bu kez açıldı.
Ben defi indirivereyim aşağıya. Murat amca yatıyor. Müsaade edin geçelim.
Bakıcı kadın, mahalle muhtarı ve diğer görevliler de içeriden kapının açılması üzerine rahat bir nefes aldı. Mehmet Taşkesen'in yatalak hasta olan eşiyle birlikte yaşadığı öğrenilirken kapıyı zil sesini duymadığı için açmadığı ve olumsuz bir durumun bulunmadığı belirtildi.